Bir şey soracağım.
Söyleyeceğim.
Tamam, bir dakika soracağım.
Oyunun bittiğini ilan eden
Engin.
Yan hakeme gittim, bana küfür ediyor, ananı sikerim diyor bütün halk önünde. Böyle bir şey olur mu ya?
Peki, peki top çizgiyi geçti mi?
Topun tamamı geçmesi lazım. Topun yani çizgiyi geçmedi, dışarı çıkardı, önce durakladı, ondan sonra ortaya koşma. Devam dedi eline, sonra birden koşmaya başladı.
İlk önce orta hakem vermedi abi ya. Peki, peki siz...
Amına koyayım! Bırak kal! Amına koyayım! Bırak kal! La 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 la! Baba, baba, alkolü...
Abi tesvir ediyor Bülent Yıldırım. Fenerbahçe kullanacak. Abi tesvir ediyor Bülent Yıldırım. Fenerbahçe kullanacak.
Bizim için orada.
Bu farklı bir boyut. Bu akşam bu görüntüler olacak. Hocam bu akşam goldü, fauldü. Yok endirekt vuruş, hakem bunu yaptı filan. Ben bu akşam konuşacağımı pek zannetmiyorum. Benden beklemesin kimse. Maç yorumu yapmayı filan benden kimse beklemesin. Başka yorumlar yapalım. Ben Ankara'da büyüdüğüm için çok senaryolar gördüm. Yalnız tabii bu bombayı atanlar değil. Bu bombayı attıran orospu çocukları.
Ama hocam yani.
Affedersiniz.
Yani,
Yani esas yukarıdakiler, arkadakiler ya, esas büyükler.
Ya bunun gibi hakemi sikerim ya. Onun amına koyayım ben ya. Bu hakemi hakem bıraksın. Yani çok ağır beyanat veririm ha. Amına koydum böyle hakem. Ya böyle hakem olur ya. Orospu çocuğu bu ya. Öyle değil mi? Şey, Mümtaz.
Dur şurada faul
Bir önceki, hayır bir önceki de kaleye, kaleye, kale mi, kale mi? Ulan sarı kart orada be. Golden önceki pozisyonda. Tam bir orospu çocuğu ya. Gol, golde de faul. Anasını sikti şey, o Abdullah. Çocuğun golü atan, iki golü atan çocuğun değil mi?
Evet.
Ya o, o, bu yenemez. Ha. Kayseri bunları beraber kalamaz. İbne, yok ya bu ne biçim herif bu ya? Tam orospu çocuğu ya. Ondan sonra bir şey söylediğin zaman elli tane adam araya sokuyor. Değil mi Mümtaz?
Hadi uçağı kaçıracağım.
Teşekkürler, yanımızda Yılmaz Hoca var. Hocam nasıl değerlendireceksiniz doksan dakikayı?
Tecavüz ettiler bize yani.
<laughs> Estağfurullah, estağfurullah hocam.
Ki hakikaten fizikleri güçlü.
Evet.
Ki Nobre Fenerbahçe'de kaç iki sene izledik. O adamın o şeylerinden istifade edin yani.
<laughs> Artık programı bitirme zamanının geldiği anlaşılıyor. Saat dörde on var.
Ortaya alıyor, kanat yok. Kanat alıyor, orta yok.
Gelsin götümüze soksun bari kamerayı da biz de rahatlayalım. O varı da getirin. T V'yi. Olduğu gibi soksun.
Paslar nereye gidiyor, ne düşünülüyor? Bu arada top dışarıda, Mondragon yerde, taç diyor yardımcı hakem. Yardımcı hakem bayrağını kaldırdı ve Bülent Uzun'u yanına çağırdı. Dudak okumamıza da izin vermiyor ve Mondragon'u yanına çağırıyor. Kırmızı kart. Mondragon kırmızı kart. Herhalde yerde olduğu pozisyonda bir şey söyledi. Şimdi Koray Gence.